Toplumsal şartlar, işte ileri yaşta evlilik. Bazen ileri yaşta evlilik olmadığı halde işte hormon denge bozukluğuna, yumurta gelişme bozukluğuna bağlı polikistik overi çok görüyoruz toplumda. En sık gözüken işte kadın kısırlığının sebeplerinden bir tanesi. Ben tek tek hastalıklara girmeyeceğim ama erken menopoz dediğimiz tablo, erken yumurta yetmezliği dediğimiz tablo toplumda çok çok gözüküyor. Yani bu hastalıklar da var. Fitoterapinin en eski tedavide etkin olduğu yöntemlerden veya hastalıklardan bir tanesi de aslında kısırlık. Çünkü kısırlık dediğimiz konu evet bugün çok arttı. Gittikçe de daha da derinleşiyor ama sadece günümüz insanının problemi değil. Ta geçmiş dönemde Çinliler yaşamışlar. Çinli bir aile, kraliyet ailesinde çocuğu olmuyor. Bir çoban bir bitkiyi tavsiye ediyor ve o prens diyelim, kralın oğlu çocuk sahibi oluyor. Yani bunlar şaka değil. Geçmiş tarihi birikimler. Biz bugün bu birikimlerin üzerine işte fitoterapinin modern bilgisini de ekleyerek tıbbi bitkileri kısırlıkta da kullanmayı çok etkin biliyoruz. O yüzden diyoruz ki çocuk sahibi olmayan erkekler, kadınlar, kim olursanız olun, tıbbi bitkileri de tamamlayıcı bir unsur olarak bu kısırlık sorunundan baş etmede mutlaka kullanın. Fitoterapinin burada sağladığı en önemli hususlardan bir tanesi aslında sadece kısırlık değil ama kısırlık üzerinden giderek diğer hastalıklara bahsedelim. Vücudun yenileyici bir tedavi olması. Yani fitoterapi hastalıkları tedavi ederken vücudun yenileyici mekanizmalarını harekete geçiriyor. Ne demek yenileyici mekanizmalar? Ben her zaman gündeme getiriyorum. Kök hücreler dediğimiz kavram var.
Görüyoruz.
Geçen programımızda, bir programımızda hatırlarsanız Haşmet Mesut Bey gündeme getirdi.
Evet, Haşmet Hocam'la da konuşmuştuk. Evet.
Kök hücreler üzerinde çalışma yaparak erken menopozla ilgili yaptığı olağanüstü çalışmalardan bahsetti. Ben de hayranlıkla hem programda hem programdan önceki görüşmemizde kendisini takip ettim, izledim. Ve hep içimden geçiriyordum ki ya burada fitoterapinin de bu yenileyici, kısırlıkta erkek ve kadın kısırlığında ister azospermi olsun ister erken menopoz olsun kök hücreler üzerinden yenileyici mekanizmaları var. Keşke hani beraber olsa diye içimden geçirirken kendisi ifade etti. Dedi ki keşke fitoterapiyi de bu işe entegre etsek. Yani kendi yaptığım çalışmalara fitoterapi de entegre etse, tamamlayıcı bir unsur olarak katılsa. %100 aynı kanaatteyim. Biz erkek kısırlığında özellikle kök hücreler üzerinden sperm oluşumunu ve oluşan spermlerin kalitelerini arttırmada tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Kadın ovaryen yani yumurtanın kök hücrelerini aktive etmekte ve bu kök hücreleri korumakta biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Kök hücre vücudun başka yıpranan hücrelere dönüşen ham hücreleridir. Yani kalbinizde bir hasar oluştuysa damarda veya kalpte işte o yıpranan hücrenin yerine geçen hücre. Kadın yumurtalığında işte yumurtaların yerine geçen hücre, kök hücreden yumurta